Ferahtv YouTube kanalımdan herkese merhaba. Konumuz yine futbol ve transfer gündemi. Zeki Uzundurukan'la futbol üzerine, transferler üzerine sohbetlerimiz devam ediyor. Bu videomuzda Trabzonspor'u konuşacağız. Merhaba.
Merhaba.
Trabzonspor'da transferlerle ilgili neler oluyor, gelişmeler nelerdir?
Tabii ki öncelikle daha önce Galatasaray ile ilgili transfer gelişmelerinden sevgili Galatasaraylıları bilgilendirmiştik.
Evet.
E, Trabzonsporlulardan da epey talep geldiği için de Trabzonspor'la ilgili bir video e, çekme talebine de bulundun.
Aynen.
O yüzden e, Trabzonspor'u konuşabiliriz. Tabii ki Trabzonspor'da da e, transfer çalışmaları hiç bitmiyor. E, Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan da daha önce yaptığı konuşmalarda, A Spor'a bağlanıp yaptığı konuşmalarda da önümüzdeki sezonun transferlerinde hayli yol kat ettiklerini, anlaştıkları oyuncu olduğunu, anlaşmak üzere oldukları oyuncular olduğunu ve sezon bitmeden yeni sezonun güçlü kadrosunu e, kurmayı planladıklarını ifade etmişti.
Evet. Oluşturma çabaları var. Aynen.
Peki Trabzonspor'un gündeminde kimler var diye herkes soruyor. Ne durumda?
Aynen bu yönde de çok mesaj aldık.
Tabii yani tek tek şimdi donanımlı geldim ben de, notlar tuttum.
Her zamanki gibi.
Ee, tabii ki çünkü e, burada e, sevgili Trabzonsporluları da en doğru şekilde bilgilendirmek lazım.
<laughs> Kesinlikle.
E, bu vereceğim isimler de Trabzonspor'un radarında olan, gündeminde olan, e, futbolcu havuzunda olan isimler. Bazılarıyla imza aşamasına gelindi, bazılarıyla görüşmeler sürüyor. Tabii ki e, her mevki için en az on beş yirmi oyuncuyla görüşülecek. E, tabii ki teknik adamlar öncelikle e, A plus oyuncularla ilgili bir liste verirler mevkilerde.
Mutlaka.
Onlar pahalı, maliyetli sözleşme süren oyuncular olabilir. Onları getirmek zor olabilir. Ama B planı devreye girer. C planı, D planı derken bir sürü isim konuşulur. Bunları zaten zaman zaman Trabzonspor'la ilgili yapacağımız röportajlarda da e, gündeme getiririz.
Aynen. Konuşacağız yine. Bir kere değil.
Şimdi çok konuşulan bir isim var. Ben bunu A Spor'da da çok dile getirdim. Fotomaç'ta da e, günlerdir manşet yapıyoruz. Bu isim e, Borna Barisic. E, Glasgow Rangers'la sezon sonunda sözleşmesi biten e, Barisic'le sol bek oyuncusuyla Trabzonspor'un imza aşamasına kadar geldiği, menajerinin hatta Türkiye'ye gelip İstanbul'a gelip Trabzonsporlu yöneticilerle görüştüğü, oyuncunun Trabzonspor'da oynamak istediği ve yeni sezon için e, imzanın sezon biter bitmez atılacağı ifade ediliyor. Oyuncu otuz bir yaşında. Abdullah Avcı ilk geldiği dönemde, o şampiyonluk sezonunda da e, Borna Barisic'i çok istemişti. Fakat o dönemde Hırvat oyuncunun transferi Trabzonspor'a gerçekleşmemişti. Oyuncu Hırvatistan milli takımının formasını otuz beş kez giymiş. otuz bir yaşında, bir seksen altı boyunda, piyasa değeri beş buçuk milyon euro. Bu sezon yirmi dokuz maçta bir gol altı asisti var.
Dediğimiz gibi Barisic transferi an meselesi diyebiliriz. Gelelim ikinci isme.
Hadi bakalım. Evet.
İkinci isim tabii ki çok böyle e, bir dünya yıldızı diyebiliriz. Thomas Meunier gibi. Thomas Meunier'in hatta takım arkadaşı da diyebiliriz. Borussia Dortmund'dan Marco Reus. E, müthiş bir on numara.
Evet.
Ya bu oyuncuyla ilgili şimdi genel bir bilgi vereceğim. Transferde durumda ama önümüzdeki günlerde de Marco Reus'la ilgili yine e, transfer videoları, röportajlarda gündeme gelebilir.
Zaten hep diyoruz yani an be an takip ediyoruz.
Evet.
Buradan haberi veriyoruz ama tekrar gelişmelerde peşine düşüyoruz.
Şimdi oyuncu e, otuz dört yaşında, e, Borussia Dortmund formasını bu sezon otuz resmi maçta giydi. yedi gol yedi asisti var. E, sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. E, Trabzonspor çok istiyor. Fakat Trabzonspor gibi çok ünlü bir oyuncu olduğu için isteyen başka kulüpler de var. E, fakat Thomas Meunier de bu oyuncu ile ilgili devreye girdi. E, Abdullah Avcı'nın da bu oyuncuyla bir görüşme yaptığı, hatta oyuncuya menajeri aracılığıyla şampiyonluk sezonundaki o coşkulu kutlamaların videolarının gönderildiği, şampiyonluk sezonundaki o müthiş maçlardan görüntüler, sunumlar yapıldığı söyleniyor.
Evet.
E, Reus iki bin on iki yılında Mönchengladbach'tan Borussia Dortmund'a gelmişti. iki bin on, yani on iki yıldır, on iki yıldır Borussia Dortmund'da oynuyor. on yedi milyon euroya o dönemde gelmişti.
Uzun bir süre. Evet.
E, çok başarılı sezonlar geçirdi. E, şu anda piyasa değeri yedi milyon euro. Dediğimiz gibi oyuncu on numara mevkiinde oynuyor. Müthiş bir e, yetenek ve hani Hamşikli sezondaki gibi Marco Reus gelirse Trabzonspor'un oyun lideri olabilecek olağanüstü yetenekli bir oyuncu. Bu oyuncuyla ilgili de Trabzonspor'un çalışmaları olduğunu öğrendik. Ee, önümüzdeki günlerde de bu çalışmalar sürecektir. Dediğimiz gibi Thomas Meunier de Trabzonspor'a gelmesi için oyuncuyu ikna etmeye çalışıyor. Fakat dedi, sezon sonunu bekliyor oyuncu. Ee, sezon sonunda başka talipler de olabilir. Oturup masaya gelen teklifleri değerlendirip ondan sonra bir karar verir. Ama Trabzonspor'un ciddi anlamında gündeminde olan bir dünya yıldızı. Yine e, bir isim daha vardı. Bu ismi de daha önce e, Fotomaç'ta da haber yapmıştık. Ben A Spor'da da söylemiştim. Kamara. Bu isim de e, Mendy Kamara. E, Gineli on, e, ön libero bu oyuncu. E, Olympiakos ile e, sözleşmesini uzatmadığı için e, çok önceden kadro dışı bırakıldı.
Hı hı.
Oyuncu Olympiakos'un çok istediği ama sezon sonu sözleşmesi bitiyor. Olympiakos'tan ayrılmak istiyorum dedi oyuncu. Oyuncuyu bırakmak istemedikleri için kadro dışı bıraktılar. Bir kriz var o konuda. Olympiakos'tan ayrılmak istiyor. Trabzonspor bunu fırsat bilerek oyuncuyla bir görüşme yapmış. yirmi yedi yaşında. E, Trabzon'da e, forma giymeye çok sıcak bakıyor. E, şu anda piyasa değeri de yedi milyon euro. E, diğer taraftan yine e, iki gün önce gündeme gelen bir isim daha var.
Bu isim de Oliver Torres. Ya bu ismi de Foto Maç'ta e, dün, ondan önceki günde manşetler yapmıştık.
Hı hı. Evet, zaten izleyen A Spor'u, Zeki Uzundurukan'ı takip eden bu bilgileri alır.
Evet, e, bu oyuncunun da e, şöyle söyleyeyim, Sevilla'da oynuyor. yirmi dokuz yaşında orta saha oyuncusu. E, sağ ayağını çok iyi kullanan İspanyol oyuncu. E, sol kanatta ve on numara mevkilerinde de oynayabiliyor. Daha önce Villarreal'de oynamıştı. Orada dokuz maçta ilk e, parlamaya başladığı dönemde Villarreal'in dokuz maçta formasını giyip bir gol atmıştı. Sonra Atletico Madrid'e transfer olup orada da elli yedi maçta iki gol bir asisti vardı. Porto'da yüz kırk altı maçta on iki gol yirmi bir asist yaptı. Sevilla'da da yüz doksan sekiz maç on bir gol yirmi bir asisti var. Trabzonspor'un ilgilendiği oyunculardan biri de bu. E, bu sezon Oliver Torres otuz bir maçta forma giydi. E, bu maçların yirmi birinde, çok önemli bu, yirmi birinde ilk on birde sahaya çıktı. Abdullah Avcı'nın da çok istediği oyunculardan biri. Yine Trabzonspor'un yaklaşık, ben uzun yıllardır çünkü transfer haberleri yaptığım için, Masouras. Bu oyuncu e, Trabzonspor'un beş altı yıldır gündeminde olan bir oyuncu. Yunan, Yunanistan'dan bir sürü çok piyasası var, çok beğenilen bir oyuncu ve bu oyuncuyu e, Olympiakos bırakmak istemiyor. Ama artık e, dediğim gibi otuz yaşına geldi Trabzonspor. Son iki transfer döneminde çok istemişti. Yine e, sezon sonunda bir, e, bu oyuncu için düğmeye basacak Trabzon. E, sezon sonunda çünkü Olympiakos'ta sözleşmesi bitiyor. Bu sezon tam kırk bir maça çıktı. E, dokuz gol atıp yedi asist yaptı. Olympiakos'ta da iki yüz elli bir maçta elli altı gol atıp otuz iki asist yaptı. Trabzonspor'un ilgilendiği oyuncuların e, başında gel- geliyor aslında.
Evet.
Çok değerli bir oyuncu. Bunu da söyleyelim. Bir de Yunanistan Ligi'nden gelen oyuncular bizim ligimizde çok başarılı oluyorlar. Ee, bir de diyeceksiniz ki hiç Türk oyuncu yok mu Trabzonspor'un listesinde?
Evet.
Evet, yerli harekatı var. Abdullah Avcı'nın istediği bir oyuncu var. Ee, Salih Uçan Beşiktaş'a gelmeden önce yine o şampiyonluk sezonunda çok istediği bir oyuncuydu Salih Uçan. Beşiktaş'a gelmişti. Şimdi Salih Uçan'ın sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Beşiktaş'la anlaşamıyor. Çünkü Beşiktaş'ın önerdiği rakam Türk lirası üzerinden, Salih Uçan döviz üzerinden, euro üzerinden para istiyor ve arada büyük fiyat farkı olduğu için Trabzonspor bu sezon Abdullah Avcı çok istediği için Salih Uçan'ı da renklerine katmak istiyor. Çünkü takımın yerli kalitesini de artırmak istiyor. Bir oyuncu daha var. Fatih Tekke geldikten sonra harika işler yapan Alanyaspor'dan Oğuz Aydın. Bu oyuncu da sol kanat oyuncusu olma, olmasına rağmen çok gol atıyor. Alanyaspor'da da seksen sekiz maçta on dokuz gol, on dokuz gol, yedi asisti var. E, harika bir sezon geçiriyor. Ve Trabzonspor'un çok istediği bir oyuncu. Yani şimdi herkes diyecek ki ya hepsini söyledin de Zeki Uzundurukan, Nwakaeme, biz Nwakaeme'yi istiyoruz diyecekler şimdi.
Birçok ismi radarına almış Trabzonspor.
Tabii. Şimdi hep bana onu soruyorlar sokaklarda.
Evet.
Nwakaeme gelecek mi, gidecek mi? Nwakaeme de Al Fahya'da sezon Al Fahya ile sezon sonunda sözleşmesi bitiyor.
Gelir mi Nwakaeme? Ben de sorayım o zaman. <laughs>
Trabzonspor devre arasında istedi ama e, Suudi Arabistan'da Al Fahya kulübü oyuncuyu bonservissiz bırakmak istemedi. Fakat e, oyuncu şu anda sözleşme uzatmıyor.
Hı hı.
E, Trabzonspor'a elbette ki gelebilir. otuz dört otuz beş yaşına gelecek ama Nwakaeme her zaman bir Nwakaeme'dir.
Trabzonspor için bir marka.
Tribünleri dolduracak, Trabzonspor'u ön tarafını oynatacak.
Tabii. Evet.
Müthiş bir oyuncu. Yani Yattara'dan sonra bence Trabzonspor'a gelen en donanımlı oyuncuydu.
Evet.
Ve Trabzonspor o oyuncuyu tekrar geri istiyor. Trabzonspor taraftarı her yerde bunu soruyor. Sezon sonunda ben e, Nwakaeme ile Trabzonspor'un yolu tekrar birleşirse hiç şaşırmam. E, onunla ilgili de tabii önümüzdeki günlerde ne olur ne biter bilmiyoruz ama bildiğimiz şu: Nwakaeme'nin takımıyla sözleşmesi bitiyor. Boşa çıkacak. O yüzden de bonservisi olmayacak. Nwakaeme'yi Trabzonspor isterse çok rahat bir şekilde sezon sonunda renklerine kadar. Çünkü oyuncunun tekrar Türkiye'ye dönüp Trabzonspor'da oynamak istediğini biliyorum.
Evet. Görüyoruz ki Trabzonspor'da hayli hareketli devam ediyor transfer isimleri konusunda birçok ismi radara almış az önce de dediğim gibi ki zaten daha önceki bir videoda da e, bayağı bir futbolcu kaybettiğini aslında söylemiştik.
Evet. Evet.
E, bu anlamda da iyi transferlere ihtiyacı var Trabzonspor'un.
Doğru. Şunu söyleyelim. Ee, Başkan Ertuğrul Doğan e, çok değerli transferler yapacak. Thomas Meunier gibi. Tekrar bir şampiyonluk yaşatmak istiyor camiaya, Trabzon şehrine.
Evet. Taraftarın zaten isteği bu.
Ee, bunun nasıl olacağını biliyor. Ee, bir önceki dönemde as başkanken o transferlerin finansmanını sağlayan, finansmanını sağlayan kişiydi.
O şampiyonluğu yaşadılar. Evet.
Abdullah Avcı'ya da çok güvendiği için. Abdullah Avcı da o dönemde nasıl şampiyon olacağını, işte Hamşik gibi, Cornelius gibi, işte Bakasetas gibi belirli oyuncularla nasıl şampiyon olacağını bildiği için yine o kadroyu kuracaklar. Bence önümüzdeki yıl Trab- müthiş bir kadro geliyor Trabzonspor taraftarı heyecanlansın ama yönetime e, destek versinler, e, takıma da sahip çıksınlar. Yani Trabzonspor taraftarı bütünleşmeden, takıma sahip olmadan, o tribünleri doldurmadan o şampiyonluk gelmez.
Evet.
Şampiyonluk sezonuna geri sarsınlar, izlesinler. Biz o dönemde bunları yapmıştık. Her maç tribünleri doldurmuştuk. Tekrar bunu yaparsak bu takım şampiyon olur desinler ve yönetime güvensinler. Yönetim, yani Ertuğrul Doğan yönetimi çok değerli transferler yapacak.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Trabzonspor için de iyi ve hayırlı transferler olmasını diliyoruz ve ilerleyen günlerde bu isimler ve yeni isimler üzerine de tekrar bir araya geliriz. Ee, sevgili Trabzonsporlar, şimdilik size aktaracaklarımız bu kadar. Ferahtv V'de kalmayı, abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sevgiler.